Selçuklu Nurullah içeride ne yaşadı, ne konuştu, Anladım, İzleyelim. Faruk ne konuştular, evet. Selçuk, sana son kez bir şey söylüyorum, tamam. Kardeşim, Sen bak, de bana son gitme. Bak, ben sana söylüyorum, Anladın bak. Mı? Benim gitme. Ben Ben gitme. Sonra konuştum, Ben sana söyleyeyim, bak. Tamam. Ben sana son kez lafımı söyleyeceğim. Bak benim bunu dinle ondan sonra kardeşim. Söyle. Ya sen kimsin senin yolundan gitme, gitme Sen kimsin senin yolundan, ya. Ya. Benim yolundan, Sen kimsin senin Sen kimsin senin yolundan Sen kimsin senin Sen kimsin senin yolundan gidiyorsun? Sen kimsin Sen kimsin senin yolundan gidiyorsun? Sen kimsin senin yolundan gidiyorsun? Sen kimsin senin yolundan gidiyorsun? Sen kimsin Sen kimsin senin yolundan gidiyorsun? Sen kimsin senin yolundan gidiyorsun? Sen kimsin senin yolundan gidiyorsun? Sen kimsin yolundan gidiyorsun? Sen kimsin senin yolundan gidiyorsun? Sen kimsin yolundan gidiyorsun? hadi ya. senin yolundan gidiyorsun? Sen